Tired of boring case openings? Do you always get only cheap skins? The Hellcase website has tons of options to upgrade your inventory. It's up to you to participate in giveaways, events, or compete with other players in opening cases. Hellcase, your world of expensive skins.
Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor. Baba.
İstanbul. Valla trafiğini bile özledim be.
Aa, İsmet yat yere. Takımda çalışmaları dört beş Ocak'ta başlayacağız böyle. Te- takım evine geçeceğiz oradan. Can da geliyor askerden.
Deli sıcak ha.
Askerden gelmiş gibi oynayacak. Peki bu doğru bir deyim oldu. Nasıl olacak bu iş?
Doğru. Doğru.
Doğru. Bakalım ne olacak.
Doğru.
Doğru.
Doğru. Büyük ihtimal ilk hafta yirmi dört saat <laughs> C S'den çıkmayacak. Bu, bunun analizini yapacağım, size söyleyeceğim arkadaşlar.
Muhtemelen.
<laughs>
<coughs> Ölüyorum.
Peki normalde çıkıyor muydu?